Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kainatın efendisi sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda Deccal çıkacağından haber vermiş. Yani insanlık tarihi boyunca Deccal fitnesinden daha büyük bir fitne olmayacaktır, olmamıştır mealinde hadis-i şerifi zaman doğruladı. Gerçekten Avrupa'da çıkan materyalizm, maddecilik, tabiatçılık denilen bir fikir, sirayet teorisiyle Avrupa'yı kasıp kavurduktan sonra Rusya'ya kadar yayıldı. Rusya bu fikre tam sahip çıktı. Yani Alman kökenli bir Yahudi olan Karl Marx, maddenin diyalektiği diye ve bir de Kapital diye yazdığı bir kitabıyla bir fikrin fikir babalığını yaptı. Bu fikir dinsizlik üzerine inşa olmuştu. Ve yine Yahudi kökenli olan Engels denilen İngiltere'de bir adam Karl Marx'la beraber aynı fikri paylaşarak bu Allah'ı inkar fikrinin kökenlerini oluşturdular. Fikir babalığını yaptılar. Ve bu fikir 20. asır boyunca dünyanın çoğu yerlerini etkiledi. Allah'ı inkar fikri maalesef çok yaygınlaştı. Hem Hristiyanlık dünyasına çıkan Allah'ı inkar fikrine dayalı bir deccali zihniyet, hem de alem İslam'da zuhur eden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı inkara dayalı, yine dinsizlik temellerine dayanan bir zihniyet uzun zamanlar boyunca dünyayı etkiledi.
Bundan ülkemizin de payı oldu. Türkiye'de mekteplerden din dersleri kaldırıldı. İmam Hatip okulları rağbet yok diye iptal edildi. Tevhid-i tedrisat, yani tedrisatta birlik kanunuyla Osmanlı'dan beri gelen 1000 küsur senelik geçmişi bulunan medreseler de kapatıldı. Öyle zaman oldu ki köylerde cenaze yıkayacak, cenaze namazı kıldıracak hoca kalmadı. Ta 1950'ye kadar bu böyle devam etti Türkiye'de. Ve Komünist Rusya'nın bekçiliğini yapmış olduğu bir deccalı zihniyet de 70 yıl boyunca dünyayı kasıp kavurdu. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği adı altında yarı Avrupa'yı, Balkanları ve koskoca Çin'i yuttu komünist felsefe. İşte Türkiye'deki dünyada meydana gelen Allah'ı, peygamberi, semavi kitapları inkara dayalı bu zihniyetten etkilendiği için ülkemiz 1938-44 yıllar arasında Kastamonu'da kaldığı sıralarda bir grup liseli genç Bediüzzaman'a gelmişler. Başından geçen bu hadiseyi Denizli hapishanesinde 500'e yakın mahpuslara anlatıyor Bediüzzaman. O talebelerin sorularına verdiği cevapları anlatarak 11. mesele olan Meyve Risalesi'nde 6. mesele olarak bunu anlatmış. Bu anlattığı konuyla alakalı olduğu için ilk baştan o giriş konuşmasını yaptım. Şöyle, Risale-i Nur'un çok yerlerinde izahı ve kat'i hadsiz hüccetleri, delilleri bulunan iman-ı billah, yani Allah'a iman rüknünün binler külli bürhanlarından, delillerinden bir tek bürhana, kuvvetli delile kısaca bir işarettir. Kastamonu'da lise talebelerinden bir kısmı yanıma geldiler. Bir grup arkadaş toplanmışlar, Bediüzzaman'ı ziyarete gelmişler. O liseli gençleri getiren de 90 küsur yaşında vefat eden ve hayatını Risale-i Nur'la iman ve Kur'an hizmetine adayan merhum Abdullah Yeğin abi talebeleri toplamış, birlikte beraber Bediüzzaman'ı ziyarete gelmişler. Şimdi diyorlar ki Bediüzzaman Hazretlerine, bize Halikimizi, yaratıcımızı tanıttır. Muallimlerimiz, öğretmenler Allah'tan bahsetmiyorlar dediler. Yani Allah'tan bahsetmek söz konusu olmadığı gibi bir de Allah'ı inkar fikri aşılanıyor 1940'lı yıllarda öğretmenler tarafından. Şunu da ilaveten söyleyeyim. Uzun yıllar Milli Eğitim Bakanlığı yapan Hasan Ali Yücel denilen dinle, imanla, Kur'an'la alakası olmayan bir bakan, köy enstitüleri kurmak suretiyle orada o enstitülerde öğretmen yetiştiriyor. Tamamen komünist felsefeyle dinden uzak olarak yetiştirilen bu öğretmenler Anadolu'ya ilkokul öğretmeni olarak salıverildiği zaman dinsiz yetiştirilen bu öğretmenler engerek yılanı gibi Anadolu çocuklarını zehirlemişler maalesef ya. Hatta anlatılıyor o zamanın şartlarında olan örneklerden birisi, köy enstitülerinden yetişen öğretmen sınıfa giriyor. Diyor ki Allah var mı çocuklar? Anadolu çocukları hep aile terbiyesi, imanına sahip olanlar. Var hocam. Allah varsa hadi bakayım ondan şeker isteyin. Çocuklar koro haline şeker istiyorlar. Tabi yok. Allah şekeri verir ama şeker pancarından, şeker kamışından fabrikalarda işlersin. Öyle şekeri elde edersin. Bak, Allah olsaydı size şeker verecekti. Benden isteyin bakalım. Öğretmenim bize şeker ver. Kapının arkasında sepet içinde şeker dolu hademeye talimat veriyor. Getir diyor şekerleri, çocuklara dağıttırıyor. Çocuklar bak Allah olsaydı size şeker verecekti ama yok. Ben varım bak size şeker dağıtıyorum diye o körpecik zihinlere yılan gibi dinsizlik zehrini akıttılar. Uzun yıllar boyunca böyle gitti bu iş. İşte liseli talebeler de öğretmenler bize Allah'tan bahsetmiyor. Bize Rabbimizi, yaratıcımızı tanıttır demişler.
Ben dedim, sizin okuduğunuz fenlerden her fen, her ilim dalı kendi lisanı mahsusuyla, kendisine özel bir dille mütemadiyen Allah'tan bahsedip Halık'ı yani yaratıcıyı tanıttırıyorlar. Muallimleri, öğretmenleri değil, onları dinleyiniz. Sizin okuduğunuz ders kitapları hal diliyle Allah'tan bahsediyor zaten. Sonra da örnekler vermeye başlamış o liseli gençlere. Mesela nasıl ki mükemmel bir eczahane ki her kavanozunda harika ve hassas mizanlarla, ölçülerle alınmış hayattar macunlar ve tiryaklar, ilaçlar var. Şüphesiz gayet maharetli ve kimyager ve hakim bir eczacıyı gösterir. Yani eczanenin raflarını dolduran ilaçlar, şuruplar, şunlar bunlar kendi kendine olmaz. Onları yapan, üreten bir eczacı olması şart diye misal verdikten sonra diyor ki öyle de küre-i arz eczanesinde bulunan, yeryüzü eczanesinde bulunan 400 bin çeşit nebatat ve hayvanat kavanozlarındaki zihayat macunlar ve tiryaklar, ilaçlar cihetiyle bu çarşıdaki eczahaneden ne derece ziyade mükemmel ve büyük olması nispetinde okuduğunuz fenni tıp mikyasıyla küre-i arz eczane-i kübrasının eczacısı olan Hakim-i Zülcelali Cenab-ı Hakk'ı hatta kör gözlere de gösterir, tanıttırır. Yani gerçekten yemiş olduğumuz gıdalar, mesela balıktaki fosfor, turunçgillerdeki C vitamini, efendim çeşitli yediğimiz gıdalar, mesela muzdaki potasyum ve emsali her şeyde Cenab-ı Hak insan vücudunun ihtiyacı olan mineralleri, vitaminleri depolamış. Yani her bir meyve, her bir sebze adeta bir ilaç deposu gibi vücuda lazım olan şeyler içinde Cenab-ı Hak tarafından hazırlanmış. Çarşıdaki eczanedeki ilaçları yapan bir fabrika, bir kimyager olduğu gibi bu meyveleri, sebzeleri, sair şeyleri hazırlayan ve insan vücuduna yarayışlı hale getiren ve ikram eden elbette alemlerin Rabbi olan Allah'tır diye eczane misalinden o liseli gençlere Allah'ın varlığını böylece ispat ediyor ve hatırlatıyor.
Hem mesela nasıl bir harika fabrika ki binler çeşit çeşit kumaşları basit bir maddeden dokuyor. Şeksiz, şüphesiz bir fabrikatörü ve maharetli bir makinisti tanıttırır. Öyle de küre-i arz denilen, yer küre denilen yüz binler başlı, her başında yüz binler mükemmel fabrika bulunan bu seyyar makine-i Rabbaniye, güneşin etrafında yıllık dönüşünü yapan gezici makine dünyamız ne derece bu insan fabrikasından büyükse, mükemmelse o derecede okuduğunuz fenni makine mikyasıyla küre-i arzın ustasını ve sahibini bildirir ve tanıttırır. Yani güneş, hava, toprak, su, dört tane temel maddeden Yüce Allah 400 bin çeşit nebatat ve hayvanat türlerini, alt cinslerini ve katrilyonlarca fertlerini yaratıyor. Hepsinin temeli güneş, hava, toprak, su, dört temel unsur. Bunların yaratılışında, yapılışında vesile yapmış Cenab-ı Hak. Öyleyse o harika kumaşları yapan bir fabrikatör olduğu gibi bu yer kürede 400 bin nebatat ve hayvanat türlerini yaratan, basit şeylerden bu harika sanatları icat eden bir usta, bir sanatkar, bir sahip olduğunu ikinci bir misal olarak liseli gençlere Bediüzzaman böyle açıklamış. Bir başka örnek. Hem mesela nasıl ki gayet mükemmel bin bir çeşit erzak etrafından celbedip içinde muntazaman istif ve ihzar edilmiş, depolanmış, hazırlanmış bir depo ve iaşe yiyecek ambarı ve dükkan, şeksiz şüphesiz bir fevkalade iaşe ve erzak malikini ve sahibini ve memurunu bildirir. Bu da güzel bir örnek. Yani bir süpermarkete gittiğiniz zaman rafların envai çeşit yiyeceklerle, kavanozlarla, konservelerle, her türlü yiyeceklerle dolu olduğunu gören bir insan, bütün bu yiyecekler bu süpermarkete kendi kendine gelmiş demez. Elbette o marketin bir sahibi var. Bunu buraya yerleştiren, depolayan bir maliki var diye düşünür. Aynen öyle de bu misal gibi Bir senede 24 bin senelik bir dairede muntazaman seyahat eden, bu tabiri Bediüzzaman değişik derslerinde kullanıyor. 24 bin senelik bir dairede dönmek ne demek? Yani dünyamızın Allah'ın tayin ettiği güneş etrafındaki yörüngesine bir noktadan yürümeye başlasa, 24 bin sene sonra o elips şeklindeki daireyi tamamlar. Böyle bir ömür yok. Sadece konu anlaşılsın diye Bediüzzaman vermiş bu misali. Bir insan saatte 5 kilometre yürümek suretiyle devamlı yürüse, yemeden, içmeden, uyumadan, dinlenmeden 24 bin sene sonra ilk hareket ettiği noktaya gelir. İşte bu kadar geniş bir daireyi Cenab-ı Hak saatte 108 bin kilometre gibi korkunç bir hızla döndürdüğü dünyamıza 365 güne tamamlattırıyor. Yıllık dönüşünü, seyahatini böyle tamamlıyor. Ve yüz binler ve ayrı ayrı erzak isteyen taifeleri içine alan ve seyahatiyle mevsimlere uğrayıp ilkbahar, yaz, sonbahar, kış şeklinde dört mevsime uğrayıp baharı bir büyük vagon gibi binler ayrı ayrı taamlarla, yiyeceklerle doldurarak kışta erzakı tükenen bir çareci hayatlara, canlılara getiren ve küreye arz denilen bu Rahmani iaşi yiyecek ambarı ve bu sefine-i sübhaniye, Allah'ın gemisi olan dünya ve bin bir çeşit cihazatı ve malları ve konserve paketleri taşıyan bu depo ve dükkan Rabbani, dünyayı bir büyük dükkana benzetti burada. Ne derece o fabrikadan, misaldeki fabrikadan büyük ve mükemmel ise okuduğunuz veya okuyacağınız fenni iaşe mikyasıyla, ölçüsüyle o katiyette ve o derecede küre-i arz deposunun sahibini, mutasarrıfını, idarecisini, müdebbirini, yönetenini bildirir, tanıttırır, sevdirir. Yani ne kadar güzel izahlar bunlar. Gayet kolay anlaşılabilen misallerle görmediğimiz zatını görmeye gözlerimizin müsait olmadığı Cenab-ı Hakk'ın hem varlığını hem birliğini herkesin anlayacağı dilden izah edivermiş Bediüzzaman Hazretleri.
Gerçekten aynı toprak olan bir tarlada kavun, karpuz, domates, patates, patlıcan, biber her şey var. Aynı topraktan, aynı sudan suluyorsunuz. Aynı güneşin ışığı, aynı havadan etkileniyor. Ama şu kavun ve karpuz baklava gibi tatlı, yanı başındaki aynı toprakta biten sivri biber alabildiğine acı. Şuna bakar mısınız ya? Toprak aynı, su aynı, güneş ışığı aynı, hava da aynı ama biri bal gibi tatlı, öbürü de alabildiğine acı. Allah dilersen böyle de yaratırım, şöyle de yaratırım, şu tarzda da yaratırım diyor. Benim kudretim, ilmim, iradem sonsuzdur. Dilediğimi dilediğim şekilde yaratırım deyip Allah hem varlığını, hem birliğini, hem ilim, irade, kudret ve sair sıfatlarının sonsuzluğunu insanlara gösteriyor. Mümin insanlar bunu görüyor. Kimi insanlar da bakar kör gibi göremiyor. Kardeşim ne var bunda diyor. Kavun karpuz tatlı olur, biber de acı olur. Bu kadar basit. Ne var bunda? Allah'ın ne alakası var diyor. Adamın gözü görüyor. Kalp gözü sanatkarını göremediği için bakar kör durumunda oluyor. Cenab-ı Hak böyle insanlar için de inanmayanları kastederek Araf suresinin 179. ayet kelimesinde mealen onları şöyle tarif ediyor. Onların gözleri var, onunla görmezler. Kulakları var, onunla işitmezler. Kalpleri var, onunla hakikati anlamazlar. Onlar hayvanlar gibidir. Ülaike kel en'am, yani onlar hayvan gibi, belhümedal. Hatta hayvanlardan daha aşağı şaşkın mahluklardır diye inanmayan insanları Allah böyle tarif ediyor. Bakar kör gibi, gözüyle görüyor, sanatkarını göremiyor, anlayamıyor. Kendi kendine olmuş bunlar diyor. Tabii tesadüfi olayların sonucu bu şekle gelmiş diyor. İnanmıyor. İnanma bakalım. İnanmamakla Allah'a bir zararın yok. Kendine zararın var. Çünkü dünyada manevi bir cehennemin azabını dinsizlikten dolayı çektiğin gibi ahirette de inanmamanın bedelini cehennem ateşine atılmakla göreceksin. Allah kullarına zorlama yapmıyor. La ikraha fiddin. Dinde zorlama yoktur diyor. İman yolu da belli, inkar yolu da belli. Kendin istediğini seç ama sonucunu da sen katlan diyor Allah Teala. Devam edelim misallere.
Hem nasıl ki 400 bin millet içinde bulunan ve her milletin istediği erzakı, yani yiyeceği ayrı ve istimal ettiği, kullandığı silahı ayrı ve giydiği elbisesi ayrı ve talimatı ayrı ve terhisatı ayrı olan bir ordunun mucizekar bir kumandanı tek başıyla bütün o ayrı ayrı milletlerin ayrı ayrı erzaklarını, yiyeceklerini ve çeşit çeşit eslihalarını, silahlarını ve elbiselerini ve cihazatlarını hiçbirini unutmayarak ve şaşırmayarak verdiği o acip ordu ve ordugah şüphesiz bedahetle apaçık o harika kumandanı gösterir, takdir-i kârane sevdirir. Dünyada böyle bir ordu yok. 400 bin çeşitten meydana gelen bir ordu yok. Ama olsa silahları ayrı, elbiseleri ayrı, talim terhisi ayrı, giyecekleri yiyecekleri ayrı, hiçbirisi unutulmadan idare edilse o orduyu kuran ve yöneten harika zatı herkes takdir eder. Aynen öyle de bu misal gibi zeminin, ya bir de şunu söyleyeyim. Mesela Türkiye Cumhuriyeti Devleti 3 tane ordusu var. Toplam hepsi Türk ordusu oluyor. Mesela kara kuvvetleri, deniz kuvvetleri, hava kuvvetleri 3 grup. Onların da kendi içinde alt kademeleri var. Ama giysi bakımından tek tip elbise giydiriyor devlet. Mesela bütün karacılar yeşili çalan haki renk, havacılar mavi renk, denizciler de süt beyaz, beyaz renk elbise giyiyorlar. İrili ufaklı, boyları değişik ama renk ayrı, aynı. Niye böyle yapılıyor? Yahu her grubu ayrı elbise şey yapsa, ya buna ne para yeter ne bütçe yeter. Onun için tek tip elbiseyle ve hepsine uygun silahlarla donatıyor. İşi böyle götürüyor. Ama Cenab-ı Hakk'ın bu nebatat ve hayvanat ordusu dediğimiz orduları nasıl bakın? Aynen öyle de zemin yüzünün ordugahında ve her baharda yeniden silah altına alınmış bir yeni orduyu sübhanede, her ilkbaharda yeni bir ordu kuruyor Cenab-ı Hak adeta.
Nebatat ve hayvanat, bitkiler ve hayvanlar milletlerinden 400 bin nev'in türün çeşit çeşit elbise, erzak, esliha silahları, talim terhisleri gayet mükemmel ve muntazam ve hiçbirini unutmayarak ve şaşırmayarak bir tek kumandanı azam tarafından verilen küre-i arzın bahar ordugahı, yeryüzünün ilkbaharda Allah'ın kurduğu yeni ordugahı ne derece mezkûr insan ordu ve ordugahından büyük ve mükemmel ise sizin okuyacağınız fenni askeri, askerlik ilmi mikyasıyla, ölçüsüyle dikkatli ve aklı başında olanlara o derece küre-i arzın hakimini, yeryüzünü yaratan, idare eden Cenab-ı Hakk'ı ve Rabbini ve müdebbirini ve kumandan akdisini hayretler ve takdislerle bildirir ve tahmid, hamd ve tesbihle sevdirir. Gerçekten bu 400 bin nebatat ve hayvanat milletleri ordugahı diye Bediüzzaman dediği ne kadar yerinde. Mesela bahar mevsimi geldiği zaman çiçekler taifesi adeta Cenab-ı Hakk'ın ve insanların nazarında resmi geçit yaparak kimisi birkaç günlük ömür sürüp ölüyor. Kimisi bir haftada, kimisi bir ayda, kimisi bir mevsimde yaşayıp ortadan kayboluyor. Sonbahar geldiği zaman ağaçların yaprakları sararıp dökülüyor. Sinekler ortadan kayboluyor, kelebekler kayboluyor. Bir takım canlılar bir haftalık ömrünü bitirip gidiyor. Bir kısmı da bir mevsimlik ömrünü tamamlayıp kışın şiddetli fırtınalarına maruz kalmadan bu dünyadan göçüp gidiyor. Ama ilkbahar geldiği zaman yine gidenlere benzeyen, ölenlere benzeyen yeni mahlukat tayfasını Cenab-ı Hak onların yerine getiriyor. Yine laleler, yine sümbüller, yine menekşeler, papatyalar, geçen ilkbaharın mahsulatı gibi yine bu mevsimde de vardı. Meyveler de öyle. Ve her yarattığı canlının hem yiyeceği farklı, hem giyeceği farklı, hem silahı farklı. Mesela yılanların silahı zehiridir. Bazı yılanların zehiri yok. Mesela boğa yılanı, piton yılanı. Onun da öyle kuvvetli bir bedeni ve kasları var ki, yani yakaladığı avını etrafına sarılıp boğuyor. Sonra da yutuyor.
Maymunun zekası, tilkinin zekası, aslanların, kaplanların, sırtlanların pençeleri, hepsinin ayrı ayrı böyle silahları var. İnsanın da en büyük silahı aklıdır. En vahşi canavarları bile aklıyla alt ediyor, mağlup ediyor ve kendisine zarar veremeyecek hale getiriyor. Mesela filin silahı hortumudur. Kendisini ondan müdafaa, hem suyunu içer ondan, hem de kendisini ondan müdafaa eder, hem de kuvvetli bedeni var. Her canlının silahı da ayrı, elbisesi de ayrı, yiyeceği de ayrı, doğum ölüm tarihleri de ayrı. 400 bin bitki ve hayvan türlerin durumu bu. Bütün bunları Allah-u Teala unutmadan, şaşırmadan, yanlış yapmadan eğer sevk ve idare ediyorsa, elbette bunları yapan, yaratan, yöneten mukaddes bir yani kumandanı azam olarak Allah'ın varlık ve birliğine bunlar delildir diye Bediüzzaman ne güzel ifade etti diyelim. Bu akşamki dersimizi burada tamamlamış olalım. Yarın akşam o liseli gençlere iki farklı ilim dalından örnekler vererek dersini tamamlayacak Bediüzzaman. Biz burada bırakalım. Yarın akşam kaldığımız yerden inşallah devam ederiz. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.